Ben Melike Şahin, anaokulu öğretmeni, P dört C uygulayıcı eğitmeni ve masal anlatıcısıyım. Antalya Tekelioğlu İl Halk Kütüphanesi'nde, okullarda ve çeşitli kurumlarda masal anlatıcılığı yapmaktayım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından uzun süredir sizlerle birlikteyiz. Sözlü kültürümüze ait masallarımızı size anlatmaktayım. Bugün size anlatacağım masalın adı Çobanın Kavalı. Sözü fazla uzatmadan masalıma geçmek istiyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyada yokluğun diz boyu olduğu çok eski zamanların birinde yoksul bir karı koca yaşarmış. Bu çiftin ne elma bahçesi, ne atı, ne ineği, ne tarlaları, ne ağılı, ne kümesi, hiçbir şeyleri yokmuş. Hayatta tek varlıkları bir evlatlarıymış. Oğulları genç, delikanlı, güçlü, kuvvetli, becerikli, elinden her iş gelirmiş. Gelirmiş gelmesine de gelin görün ki bu gencin köyde yapacağı hiçbir iş yokmuş. Çünkü köy halkı da çok yoksulmuş. Herkesin kendi evinin önünde küçük bir bahçesi, orayı ekerler, biçerler, kendi geçimlerini sağlarlarmış. E, hiç kimseyi de çalıştırmazlarmış. Bizim gencin bir kavalı varmış. Bu kavalını o kadar güzel, o kadar güzel çalarmış ki sesini duyan herkes büyülenirmiş. Kavaldan çıkan müziğin ezgisi eğer hüzünlüyse herkes oturur ağlarmış.
Ne zaman neşeli parçalar çalmaya başlasa bizim delikanlı, herkes oturduğu yerden ayağa kalkar, ayaklarına engel olamazlarmış, dans etmeye başlarlarmış. Ta ki çocuk kavalını susturana kadar. Bir yaz günü bizim delikanlı babasının karşısına çıkmış. Baba yeter artık, canıma tak etti. Sabahtan akşama kadar kaval çalıyorum. Ben para kazanmak istiyorum, gencim, kuvvetliyim, elimden her iş geliyor, becerikliyim. Arayayım, çalışayım oralarda, para kazanayım. Hem çalıştığım parayla da, biriktirdiğim parayla evime gelirim. Oğlum şimdiye kadar bu köyden dışarıya çıkmadın ki sen. Yapabilecek misin? Baba mevsimlerden yaz. Çevredeki köylerde, çiftliklerde mutlaka tarlada çalışacak işçi arıyordur çiftçiler. Gideyim bir şansımı deneyeyim. Demiş ve annesiyle babasıyla vedalaşmış. Annesinin hazırladığı çıkını almış sırtına, düşmüş yola bizim delikanlı. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Günlerce gitmiş. Sonunda bir köye varmış. Bakmış, o köyde çok kurak. Hiç tarlada ekin yok. Bir yaşam belirtisi yok. Ne kuzu sesi geliyor, ne inek sesi geliyor, ne at kişnemesi geliyor. Yok demiş, ben burada iş bulamam, ben biraz daha devam edeyim. Dediğini yapmış, birkaç gün daha yoluna devam etmiş. Sonunda bir köye ulaşmış. Hmm, bu köye ulaştığında bakmış ki evlerin bahçeleri büyük büyük. Bahçelerde ağıllar var, ahıllar var. Ekin tarlaları sarı, yeşil, dopdolu. Tamam demiş. Ben burada kesin kendime bir iş bulurum. Köyü dolaşmaya başlamış. Evler çok ilgisini çekiyormuş. Ama bir konak varmış ki ömrü hayatı boyunca bu kadar güzel bir konak görmemiş. Çok büyükmüş. Evin duvarları böyle kalın kalın yüksek duvarlarla, çifte çifte duvarlarla örülüymüş. Çevresinde bekçiler, bekçilerin yanında da köpekler varmış. Böyle korunuyormuş bu ev. Bu evde köyün en zengin kişisi yaşamaktaymış. Çok zenginmiş, çok açgözlüymüş ve çok zalimmiş. Kurak geçen yaz mevsiminde buğday, ekmek bulamayan köylere borç para verir, sonra borcunu on katı fazlasıyla alırmış. Alamadı mı? İneği mi var? Kümesinde tavuğum var, horozu mu var? Nesi varsa onları alırmış, tarlasını alırmış. Hatta söylenene göre birisinin evini bile almış. İşte bu kadar zalim birisiymiş.
Dolaşmış, dolaşmış. Sonunda bizim delikanlı o evin önünde duran kahyanın yanına gitmiş. Kolay gelsin. Ben iş arıyorum. Bu konakta bana göre bir iş var mı acaba? Kahya şöyle bir tepeden tırnağa delikanlıyı süzmüş. Ya aslında beyimiz sürüsüne çoban arıyor. Ama çobanlık yapabilir misin bilmiyorum. Zor iştir çobanlık yapmak. Bir de bizim koyunlar o kadar hareketli ki çayıra çimene gittikleri zaman tutamıyor hiç kimse. Bir de beyimizin malı çok kıymetlidir. Bir tanesi kaybolsa gözüne gözükme, dünyayı başına yıkar. Yok, benim çalışmam lazım, ben iş arıyorum. Çalışabilirim. Biraz daha dikkatli olurum, koyunları kaybetmemeye çalışırım. Öyle mi diyorsun? İyi, hadi götürüyorum o zaman seni beyimizin yanına. Almış kahya bizim delikanlıyı götürmüş. Köyün zengini, konak sahibi beyefendi. Bizim delikanlıyı karşısında görünce kaşlarını çatmış, şöyle bir gerilmiş, çocuğu tepeden tırnağa süzmüş. Demek sürüme çoban olacaksın öyle mi? Hiç de sen de çoban olacak bir hal görmüyorum. Anlattılar mı dışarıda? Bak benim malım çok kıymetlidir. Bir tanesi kaybolursa gözüme gözükme. Benden bir yıllık alacak paranı da alamazsın ha ona göre. Ama kaybetmezsen vereceğim paranın iki katını veririm sana. Delikanlı kabul etmiş. Bizim çobana, artık çoban olmuş, yatacağı yeri göstermişler. Gitmiş erkenden yatmış, dinlenmiş, zaten günlerdir yolda. Sabahın güneş doğumuyla birlikte uyanmış. Mutfağa gitmiş, aşçıların onun için hazırladığı yemek çıkınını almış, beline bağlamış, kavalını da kemerinin içine sokmuş. Ağıla gitmiş, koyunları seve seve güzel güzel teker teker çıkartmaya başlamış. Bütün sürüyü almış, tam konaktan çıkacakken bir de ne görsün? Evin beyiyle karısı kapının önünde durmuşlar. Açmışlar kapıyı ve koyunları tek tek saymaya başlamışlar. bir, iki, üç, beş, on, yirmi, yüz, üç yüz, beş yüz tane koyun. beş yüz tane koyun çıktıktan sonra konağın sahibi bey seslenmiş bizim çobana. Hey, gördün mü delikanlı? Bak beş yüz tane koyun teslim ettim sana. Akşamleyin bu beş yüz koyun hepsini isterim ona göre.
Çocuk önce bir tedirgin olmuş, sonra kendine gelmiş, güvenmiş, yok demiş ben bir şey yapmam, sağ salim getiririm. Büyük bir güvenle o yeşil yoncaların, rengarenk çiçeklerin olduğu taze çimenlere doğru götürmüş sürüsünü. Otlamışlar bir güzel. Akşam güneş batmaya yakın sürüyü almış, konağa gelmiş. Kapılar açılmış. Bey ve hanımı yine kapıda saymışlar. bir, üç, beş, on, otuz, elli, üç yüz, beş yüz tane koyun sağ salim gelmiş. Delikanlı şükürler olsun diye derin bir oh çekmiş. Akşamına güzel bir uyku çekmiş, dinlenmiş. Bu böyle günlerce devam etmiş. Her sabah sayılıyor, her akşam konağa girerken tekrar sayılıyormuş. Günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları kovalamış. Yaz mevsimi güz mevsimine dönecekmiş. Gelmiş sonbahar. Bir akşam konağın beyiyle hanımı konuşmaya başlamışlar. Ya aylardır sürüden tek bir koyun kaybolmadı. Şimdiye kadar başkaları olsaydı birer ikişer koyun çoktan kaybolmuştu. Bu çocuk nasıl başarıyor? beş yüz koyundan bir tanesini bile kaybetmedi. Bu gidişle biz bu çocuğa para ödeyeceğiz demiş evin beyi. Evin hanımı bunu duyunca küplere binmiş, oturduğu yerden fırlamış. Olur mu öyle şey? Asla, asla bir kuruş bile para vermem. Adamın aklına bir anda bir dakika demiş, ben bu işin sırrını anlayabilirim. Yarın sabah bir tane koyun postu geçireceğim sırtıma. Koyunlardan bir tanesini alalım biz şimdi. Onunla birlikte gideceğim kırlara. İşte o zaman bu işin sırrını anlayabiliriz. Dedikleri gibi yapmışlar. Gitmişler ağıla gecenin bir yarısı. Tek bir koyunu almışlar. Sabahleyin de koyun postunu geçirmiş evin beyi. Sürüyle birlikte dizlerinin elinin üstünde çıkmaya başlamış, evin hanımı saymış tek tek koyunları. Konaktan çıktıktan sonra kırlara giderken bizim çoban cin gibi delikanlı anlamış onlardan birisinin gerçek koyun olmadığını, koyun postu giyildiğini, evin sahibi olduğunu anlamış. Hiç bozuntuya vermemiş. Koyunlar otlamışlar bir güzel, karınlarını doyurmuşlar. O da onlar gibi, koyunlar gibi yapıyormuş. Yer gibi başını indiriyor, çıkartıyor. Dizlerinin elinin üstünde dolaşıyor çimenlerde.
Tam dağılacakken koyunlar bizim çoban kavalını kemerinden çıkartmış. Ağacın gölgesine oturmuş, bağdaşını kurmuş ve kavalını hüzünlü hüzünlü çalmaya başlamış. İşte bunu, bu sesi, ezgiyi duyan koyunlar gelmişler hemen çobanın etrafına oturmuşlar uyumaya ve müziğin sesini dinlemeye başlamışlar. E bizim konak sahibi de ığıl ığıl ağlamaktaymış. Bir süre sonra, aradan birkaç saat geçtikten sonra çoban bu sefer kavalıda neşeli parçalar çalmaya başlamış. O çalmaya başlayınca koyunlar oldukları yerde kalkmışlar, ağacın etrafında, çobanın etrafında hoplayıp zıplayıp dans etmeye başlamışlar. E konak sahibi durur mu? Zaten müziğin etkisine giriyor herkes. İşte o zaman anlamış bizim çobanın koyunları nasıl kaybetmediğini. O da dizlerinin elinin üstünde durduramıyormuş kendini, oynayıp hoplayıp dans edip duruyormuş. Ama nefes nefese kalmış, o kadar yorulmuş ki ne zaman susacak, ne zaman durduracak bu çoban acaba kavalı diye düşünür dururmuş. İşte çoban o zaman bu zengin köylüye ders verme zamanı geldiğini anlamış. Kavalını daha da hızlı çala çala köyün yolunu tutmuş. Köy meydanına girdiğinde meydandaki, köydeki herkes dışarı çıkmışlar. Bir bakmışlar artık bizim zengin köylü kuzu gibi yürüyemiyormuş. Perişan olmuş dizleri, ayakları, ayağa kalkmış. Önde çoban, çobanın arkasında sırtında koyun postu. Postuyla zengin köylüyü görünce dans eden, arkasında da tek sıra halinde dört yüz doksan dokuz tane koyun. Kahkahalarla onun o halini görenler gülmeye başlamışlar. Zenginliğiyle herkese, köy halkına hakaret eden bu zengin köylü çok utanmış. Yerin dibine batmış, yüzü kıpkırmızı olmuş. Yalvarmış çobana. Yalvarıyorum, yeter artık. Ne olur sustur artık şu kavalı. Bak dans edecek, oynayacak halim kalmadı. Nefes nefeseyim, yığıldım yığılacağım. Ama durduramıyorum, durmuyor. Sana verdiğim paranın daha da fazlasını vereceğim. Çoban durmuş. Tamam demiş, bunu kabul ediyorum ama buradaki köy halkının hepsinin borcunu silersen o zaman kavalımı çalmayı bırakırım. Hepsini kabul ediyorum, hepsinin borcunu siliyorum dediği anda çoban zaten kavalını çalmayı bırakmıştı, bir daha da çalmamış. Zengin köylüden alacağı parasını almış. Tam evine dönecekken bizim çoban köy meydanına gitmiş. Hey dostlarım, Başına sıkıştığı zaman bu zengin köylü sizi üzdüğü zaman bana hemen haber verin. Benim köyüm şurada iki üç köy uzakta. Ben de bu kaval. Sizde de bu zengin cimri köylü olduktan sonra biz daha çok dans ederiz demiş. Ve köyünün yolunu tutmuş. Bütün bir kışı bolluk bereket içinde ailesiyle birlikte geçirmiş. Gökten üç tane elma düşmüş. Birisi bizim çobanımızın başına, birisi siz ekran başında sevgili dinleyenlerimizin başına, birisi de benim başıma. Sürçülisan ettiysem affola. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.